Tercih ettiğimiz o maddeyi günlerce, haftalarca, aylarca, yıllarca kullanmaya devam edersek ne olur? Temelde o gremlinler çoğalmaya başlar. Daha büyük ve daha güçlü hale gelirler ve kısa süre içinde dengeyi ağrı tarafında kurarlar. Yani artık kronik olarak acı tarafına doğru eğilmiş bir dengeyle dolaşırız. Bu bizim kronik dopamin eksikliği durumumuzdur. Ve şimdi bağımlı bir beyne sahibiz. Artık daha fazla ve daha güçlü bir maddeye ihtiyacımız var. Kafayı bulmak ya da iyi hissetmek değil, aslında sadece dengeyi sağlamak ve normal hissetmek için. Artık kullanmadığımız zamanlarda bile dengemiz acıya doğru eğilmiş herhangi bir bağımlılık yaratan madde veya davranışın yoksunluk semptomları olan kaygı, sinirlilik, uykusuzluk, depresyon ile günlerimiz geçer ve güçlü bir yoksunluk hissederiz.
Homeostaz yani iç dengenin tekrar sağlanması ne kadar sürer?
Harika bir soru. Bu her kişi için farklı olacaktır çünkü herkesin beyni farklıdır. Ayrıca hangi maddeyi ne kadar süre kullandıkları da önemli bir faktördür. Ancak klinik kariyerimde beni en çok etkileyen şey ilk 14 gün boyunca herkesin önce çok daha kötü hissetmesi, sonra ise daha iyi hissetmeye başlamasıdır. Neden mi böyle olur? Çünkü haz tarafındaki ödülü kaldırdığınızda acı tarafında biriken o gremlinler bizi acı tarafına doğru itecektir. Bu da acı verir ve bu süreç yaklaşık 2 hafta sürer. Benim deneyimlerime göre bundan sonrasında işler daha iyiye gitmeye başlar.